Halka arzı konuşacağız. Aslında bir halka arz sürecini biraz konuşacağız. Efor Holding Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Akkuş bugün stüdyoda konuğumuz. Hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Efor Holding bünyesindeki Efor Çay'ın aslında halka arz süreci önümüzdeki dönemde tabii daha henüz onay aşamasında bu arada onu da söyleyelim ama tabii bir trend vardı borsada. Zaten halka arz tarafı şirketlerin büyüme politikalarına ciddi anlamda destek sağlıyor. Dolayısıyla burada o trendi de aslında şirketler değerlendiriyor ve bugün çay konuşacağız.
Tabii ki.
Şimdi biraz bahsedelim mi? Efor Çay neler yapıyor? Bünyenizde neler var?
Tabii ki. Şimdi biz halka arz meselesi yaklaşık bir yıl önce başvurumuzu yaptık. KSS sürecidir, şirket hazırlanmasıdır. Onay bekliyoruz. İnşallah yakın bir zamanda da onu gerçekleştirmiş oluruz. Holding bünyesinde 5 tane faaliyet konumuz var. Tarım, enerji, maden, biri çay. Tabii ki gıda konusu bizim için önemli. Çayı konuşacaksak hep çay bizim ana konu gibi görünüyor ama tabii ki çay milli içeceğimiz.
Evet.
Türkiye'nin yaklaşık üretim tüketim dengesi birbirine yakın olan 1 milyon 300 bin ton yaş çay rekoltesi olan yaklaşık Giresun Alucra'dan Trabzon, tabii ana %85'i Rize'ye bağlı Borçka Moracit'e kadar 850 bin hektar alan üzerinde güzide bir çay tarımı var. Bu tarımla ilgili de yaklaşık 260 bin tonluk bir kuru çay üretimi var Türkiye'nin.
Hı hı.
Üretim tüketim dengesi birbirine eşit olan gayet keyifli, gayet iyi bir sektör.
İhracatımız var.
İhracatımız çok az olmasına hitaben aslında içeride üretim tüketim dengesi eşit olduğu için çok ihracata gitmiyor ama son zamanlarda bizim yeni firmalarımızın yaptığı, bizim de inovasyon yaptığımız bazı ürünler var. Onlarla beraber de yurt dışına yavaş yavaş açılmaya başladık.
Biraz daha katma değerli ürünler mi?
%3'ü gibi tabii katma değer ürünler oluyor ama bizim tabii ki komple çay üretimimizin %3'ü kadarı ihracata gidiyor.
Evet.
İnşallah daha da iyi olacak.
Şimdi geçtiğimiz sene Mayıs ayında tabii değil mi fiyatlar belirlenmişti. Yine bu sene Mayıs ayında, tabii önümüzdeki sene Mayıs ayında göreceğiz ama genel anlamıyla mesela çay sektörü nasıl, fiyatlamalardan memnun mu? Burada karlılık süreçleri nasıl etkileniyor? Ciddi anlamda enflasyonist bir ortamdan bahsediyoruz, rekolteler falan. Biraz bu anlamda da bilgi alabilir miyiz sizden?
Tabii ki. Şimdi bizim çay sezonu Mayıs'ta başlar. Bu aylarda da biter. Üçüncü sürgünün sonundayız. Mayıs'ta Tarım Bakanlığı ana belirleyicidir. Çay rakamını belirler. Tabi bu seneki malum ekonominin genel durumu ve enflasyonist ortamda aslında enflasyon oranında zam yapılmasına rağmen yine de düşük kaldı. Şimdi bakıyorsunuz o zaman çay fiyatı yani %65 üzerinde bir yaş çaya zam gelmesine rağmen, kuru çaya %88,2 zam gelmesine rağmen şimdiki rakamlara göre gene düşük kaldı. Ama yani gene de her sene Mayıs'ta belli olduğu için Tarım Bakanlığı bunu gözeterek fiyat verir. İnşallah seneye daha güzel bir rakam olur. Bu sene seçim senesi.
Evet.
Müstahsil açısından da verimli olur diye düşünüyoruz.
Evet, bakalım şimdi Mayıs'ta o rakamları göreceğiz ama genel olarak tabii halka arzdan bir gelir elde edilecek. Bunu da çeşitli yatırımlarda kullanacaksınız diye düşünüyorum.
Doğru.
Neler yapılacak? Yani halka arzın biraz sebeplerinden bahsedelim mi?
Şimdi çayın normal yapısı Mayıs'ta başlayıp 11. ayda bittiği için burada ciddi bir stok maliyeti ve müstahsile ciddi bir fonlama gerektiriyor. Çayın asıl işletme sermayesine gelişiyor. İlave yatırımları var çayın. Bizim çay sanayini geliştirici kapasite arttırım yatırımları var. İlave de hepsi tamamen içinde kalacak şekilde EPDK'nın yayınlamış olduğu 51H kanunuyla ilgili elektrik tüketiminin yani komplesini enerjisine güneş enerjisi yatırımlarımız olacak bununla ilgili. Hatta Malatya'da 10.4'lük bir enerji yatırımımız da sadece çayın içerisinde kalacak. Çayı tüm enerjimizi yenilenebilir kaynaklardan sağlayacağız.
Bu lisanssız üretim zannediyorum.
Tabii lisanssız derken
Kendi enerjinizi
daha önceki senelerde bunu herkes yapıyordu.
evet.
Lisanssız üretimi bulan eden yapıyordu ama son zamanlarda geçen sene çıkan bir kanunla EPDK bunu tüm sanayicilerin lehine düzeltti. Şöyle düzeltti. Üretimin varsa üretimin kadar tüketebilir, tükettiğinin bir kat fazlasını satabilirsin. Tam menşeinde ve çok yerinde bir karar oldu. Biz de onu uygun gördük. Malatya'da yaklaşık 170 dönüm arazimizi satın aldık. Çağrı mektuplarımızı aldık. Yatırımına nasip olursa 11. ayda başlarız. Ocak'ta bitiririz nasip olursa.
Evet. Burada gelirlerin aslında o zaman büyük bir kısmı yenilenebilir enerjiye mi gidecek diye düşünelim.
Tabii yenilenebilir enerjiye, kapasite artırımına, aynı zamanda da içerideki sermaye yapısının şeyine gidecek. Ama çoğu da tabii yenilenebilir enerjiye gidecek.
Evet, kapasite artırımı derken ne kadarlık bir kapasite artırımı planlaması var ve
Bizim normalde biz yaklaşık 28 bin ton kuru çay satışıyla Türkiye'nin %11'ini satıyoruz. Bunun %70'ini üretiyoruz. Günlük 850 tonluk bir günlük yaş çay kapasitemiz var. Bunu yeni aldığımız tesisle, Arabi'deki Arabi 2 tesisiyle 1.16 tona çıkaracağız. Bu da yatırımları planlanmış, yatırım teşvik belgeleri alınmış, devam eden bir yatırım. İnşallah bitecek. İlaveten Tokat Erbaa'da bir OSB'nin içinde 30 dönüm Bu bitki meyve çayları, tea bag dediğimiz ürünlere bir yatırımımız var. O da başladık herhalde Nisan'da sezon başlamadan orası da hazır hale gelmiş olur. Onu da hizmete sunarız Allah nasip ederse.
Evet. Burada özellikle kişi başı çay tüketim oranlarında var mı bir artış? Sizde istatistikler vardır, biraz bizle paylaşın.
Şöyle var, var. Aslında Türkiye dünya kişi başına çay tüketiminde dünya birincisi. Biz çay içen bir ülkeyiz. Çayı da seviyoruz. Mesela günde adam sabah kahvaltısında, öğlen bulduğunda hadi bir çay içelim der gibi bizim çay öyle bir tüketimimiz ve alışkanlığımız var. Tüketimde dünya birincisiyiz. Üretimde, çay üretiminde dünya beşincisiyiz. Yani burada çok büyük Çin gibi devasa birinci, Hindistan gibi çok büyük ülkeler de var ama üretim planlamasında kendi kendine yetebilen, içeride kendi üretimini sağlayıp içimini sağlayabilen nadir ülkelerden biriyiz. Çay içiyoruz. Tüketimde %15 arttı. Bizim şöyle düşünebiliriz.
Bu sene mi arttı?
Geçen seneye göre, Nisan verilerine göre 9.2, bu seneye göre %15 neden artıyor?
Geçen seneye göre.
Nüfusumuz artıyor. Çay tüketimi artıyor. Artık kahve bizden daha büyük pazar almasına rağmen çay da kahve %32 arttı. Çay %15 arttı. Tüketim artıyor tabii. Arttıkça da bizim yani normal ekim alanları da artıyor. Belli oranda bizim üretim de artıyor. Hemen hemen dengeli gidiyor diyebiliriz.
Evet, rekolteler bu sene iyi mi peki?
Bu sene ya geçen seneye oranla iyi bir rekolte aldık. Geçen sene 1 milyon 280 bin tonla kapattı. Çaykur.
Yağışlar zaten o bölgede yeterince var gibi.
Biraz da iklim değişiklikleri şeye doğru sezonu atmaya başladı. Biz önceki senelerde çok iyi biliriz. Nisan'da başlardık. Nisan sonlarında. Bu sene Mayıs 10'da başladı veya Mayıs 20'ye doğru arttı. Sezon böyle bir ay dibe doğru kayıyor artık. Mesela bu zamanlarda çay bitmiş olurdu. Herkes üretim sonunu beklerdi. Şu anda dördüncü sürgü pastırma sıcakları var.
Evet.
Şu an dördüncü sürgü diye tabir edilen, mesela çay üç sürgüdür. Bir sürgü başladı. Çok da güzel kaliteli de bir yaprak çıkıyor. Herhalde bir 10-15 gün daha sürüp kapatırız diye umut ediyorum. Ama rekolte bu sene geçen seneden bir 50 bin ton falan fazla olacak. O yüzden çayımız var.
Evet. Şimdi her sektöre soruyoruz. Tarımda da özellikle çalışan maliyetleri ve çalışan bulma nasıl mesela sizdeki istihdam piyasası?
Bizde pandemide öyle bir sıkıntı yaşadık biz. Bizim aslında yabancı işçi çalıştırmamız vardı. Bizim Rize tarafı veya şey tarafı Gürcistan'dan mesela Gürcü işçi çok gelirdi.
Hı hı.
Bunlarla ilgili yani pandemi döneminde kapılar kapandı, gelmedi. Biz dedik ki bizim çiftçimiz, bizim üreticimiz kendi tarlaya girsin. Çok da yani benimsediğimiz bir model. Artık herkes çay bahçesi falan var ama ya yarılığa veriyor ya da birine işçi tutup yaptırıyor. Dedik herkes kendi yapsın. Pandemide zaten kapalıydı. Biz bu işçi sorununu kendi içimizde çok da güzel bir modelle çözebildik. Allah aşkına işçi sorunumuz yok ama yani çay sonuçta orada 1 milyon 400 bin ton çayın yani böyle Bir kişi 250 kilo kesebilir bir günde. Düşün onu 1 milyon 400 bine böldüğünü. Yaklaşık orada 120 günlük bir sezon boyunca yani binlerce işçi oluyor. O engamede biz işçi sorununu çözmüş diyebiliriz. Yani bizim artık çiftçimiz kendi çayını kendi kesebiliyor.
Evet, bu anlamda bir sıkıntı yok. Önümüzdeki günlerde ama kapasite artışı için yeni yatırım geliyor.
Ya, çok
Bir yandan da tabii özellikle enerji tarafında yatırımlar olacak. Onay geldikten sonra tekrar konuşalım o zaman.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Kolaylıklar diliyorum. Efor Çay Bünyesinde Efor Holding'in ve yeni bir halka arz sürecindeler.
Ben teşekkür ederim.
Bakalım devamını da konuşacağız. Şimdi önemli bir haberi konuşacağız. Nedir? Sahte ve aldatıcı ilan yayınlayan kişiler.